Şelalelerde içinize çektiğiniz derin nefesi, Karadeniz'in mucizevi yaylalarında verin. Sisin gizlediği cennet Perşembe Yaylası, seyahatinizin en yeşil durağı olacak. Burası, birbirine kavuşmak için var gücüyle akan mendereslerin, özgürlüğünü yüzyıllardır yaşatan asi yılkı atlarının ve hayata renk katmaktan başka amacı olmayan hayvanların tabiat anası. Burası, oksijenin sevgiyle birleştiği, toprağın korkusuzca filizlerini yeşerttiği, insan elinin değmeyi unuttuğu korunmuş bir cennet. Aybastı ilçesine bağlı olan yayla, yaz aylarında özüne dönmek isteyen insanların kaçıp geldiği bir yenilenme alanı aslında. Sakin çobanların coşkulu kaval resitalleri, engin yaylanın zirvelerinde yankılanıyor. Milyonlarca yıldır dünya için çalışan orman işçisi hayvanların yerleşik olarak yaşadığı yayla, dönem dönem şenlikler ve festivaller düzenlemek için gelen insanları misafir ediyor. Duyarlılıklarını koruyarak, çevreye saygı duyarak eğlencelerini düzenleyenler, daha sonra yaylayı sessizliğine terk ediyor. Mendereslerin birbiriyle olan yarışıysa yaz kış devam ediyor. Kıvrılarak ilerleyen menderesler, birkaç kilometre ileride Karaoluk'ta bulunan Çiseli Şelalesi'nin adaşı olan şelaleyi doğuruyor. Burada bulunan Çiseli Şelalesi de adaşı gibi şarkılarını söyleyerek toprağın kalbine bırakıyor kendini. Yaylanın en hırçın ev sahipleri olan yılkı atları ise tüm bu hareketliliğe aldırış etmeden özgürlüğün tadını çıkarıyor. Onlar çok uzun yıllardır kendi egemenliklerini koruyan vahşi atlar. Kış aylarında bakım ve beslenmeleri zor olduğu için sahipleri tarafından doğaya bırakılıyorlar. Yaz gelip onlara ihtiyaç duyulduğundaysa yeniden yakalanıp kullanılıyorlar. Hiçbir atın belirli bir sahibi yok. Onlar belirli bir süre insanoğluna yardımcı olup yeniden doğaya dönüyorlar. Evliya Çelebi'nin de seyahatnamesinde bahsettiği Perşembe Yaylası, tüm gizemleri ve güzelliğiyle misafiri olmanız için sizi çağırıyor.